Uygulamalı Eğitim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere beraber zamandan tasarruf etmek için süper bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Bu uygulamamızın ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi Digitax uygulaması. Bu uygulama sayesinde artık zamandan tasarruf edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere detaylı bir şekilde nasıl kullanılacağını göstermek istiyorum. Bunu Play Store ve iOS üzerinden indirebilirsiniz. Haydi uygulamaya girelim. Evet arkadaşlar, uygulamamıza girişimizi yaptık. Şimdi sizlere uygulamayı nasıl detaylı bir şekilde kullanacağını sizlere göstermek istiyorum. Bakın ilk başta yukarı tarafta gördüğünüz gibi sağ ve sol şekilde bizlere okları vermiş arkadaşlar. Şimdi bunları nasıl kullanacağımızı size göstermek istiyorum. Bakın mesela dün var. Ondan önceki günü vermiş arkadaşlar. Siz şimdi diyeceksiniz yani ben bunu ne yapabilirim falan diye. Dünden önceki gün, ondan önceki güne bakarak arkadaşlar. Yani ben mesela atıyorum Instagram hesabını ayın 5'inde mesela 50 dakika kullanmıştım. Ama ayın 6'sına geldiğimiz zaman 45 dakika kullandım. 5 dakika bir azalttım yani. Bakın mesela bu sizin zamanınız için 5 dakika gerçekten güzel bir şey. Buradan böyle takibinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Devam etmek istediğimiz zaman bakın burada analiz kısmında yani toplam kullanım. Yani ben ne kadar zaman ayırmışım telefonda. Buradan zamanınızı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın mesela ne diyor? Video ve film olaraktan YouTube'da ne kadar zaman ayırdıysam ilk yukarı tarafta yani birinci sırada vermiş bunu. Sosyal medyada mesela 12 saniye yazmış. 10 dakika falan yazmış. Bakın buradan takibinizi yapabilirsiniz. Eğer mesela siz şimdi YouTube'da 50 dakikalık bir zaman benim için yeter diyorsanız bakın aşağı doğru indiğimiz zaman YouTube'un üzerine tıklayın arkadaşlar. Bakın burada limit güncelle kısmı var. Bakın mesela ben 41 dakika seçmiştim. Siz atıyorum mesela 50 dakika yaparsınız. 55 dakika yaparsınız. Kendinize göre bunu kurabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada hangi uygulamayı kullanmak istiyorsanız yani zamanı belirtmek istiyorsanız yani onu belirlemek istiyorsanız buradan seçiminizi yapabilirsiniz. Devam edelim arkadaşlar. Şu aşağı tarafta gördüğünüz gibi uyarı simgesi mevcut. Oraya bir tıklayalım. Buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ilk başta size göstermiştim zaten YouTube hesabımı. Yani YouTube'da ne kadar zaman ayırdığımı. 41 dakika diyor arkadaşlar. Ben 41 dakika olaraktan limitimi ayarladım. Yani benim için günlük bu kadar YouTube'a girmek yeter demiştim. Ama sonrasında baktığımız zaman arkadaşlar yani bugün 46 dakika girmişim. Bakın burada 5 dakika aşılmış. Yani normalde ben bu 5 dakikayı aşmamam lazım. Yani aşılanlar kısmına geldiğim zaman arkadaşlar bu bizim için bir uyarıdır. Yani ben bu kadar istemişim ama aşılanlar kısmına geldiğimiz zaman 5 dakikalık bir aşılma var. Yani burada 5 dakikalık bir açık var arkadaşlar. Yani bunu ilk zamanlar tabii ki aşılmalar olacaktır. Ama sonraki zamanlar arkadaşlar yani yavaş zamanla bu uygulamayı sürekli kullanırsanız buradaki aşılma azalacaktır. Tabii ki siz de zaman tasarrufu yapacaksınız arkadaşlar. Devam edelim. Şu aşağı taraftan ayarlar kısmı mevcut. Oraya bir gelelim.
Eğer siz arayüzünüzü aydınlık veya da karanlık olarak da kullanmak istiyorsanız buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kategoriler kısmına tekrardan bir basalım arkadaşlar sizin için. Oyunlar kısmına baktığımız zaman buradan tabii ki üzerine basıp zaman olaraktan ayarlayabilirsiniz. Bakın video, foto, sosyal medya, haber, dergi, harita, üretkenlik olaraktan arkadaşlar değiştirebilirsiniz. Burada tabii ki her şey size bağlı. Siz güzel bir şekilde takip ederseniz sizin için gerçekten zaman tasarrufu çok güzel olacaktır. Başka bir şey, yani uygulamada anlatmadığım bir yer var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yani hepsini anlatmışım. Tabii ki uygulama arkadaşlar anlattığım kadarıyla beğenirseniz indirebilirsiniz. Başka bir şey olmadığını düşünüyorum yani anlatmakta. Eğer sizin aklınıza takılan bir şey olursa da bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Sizlere seve seve yardım edebilirim arkadaşlar. Anlatırım. Videomuz buraya kadar da umarım işinize yarar. Kendinize iyi bakın.